Merhaba Oran Analiz T V ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar hafta sonu cumartesi günü bizim için güzel geçti çünkü tek bir kupon paylaşmıştık ve cumartesi günkü kuponumuz katıl ve uygulamamızda kazandı. Arkadaşlar ayrıyetten Excel grubumuzdaki arkadaşımızın e, kendi Excel'le çıkarttığı güzel bir kupon vardı. Sadece ilk yarı sıfır beş gol oran e, üstleri değerlendirmiş ve videomu izlemiş. E, gayet başarılı bir kupon yapmış ve kazanmış arkadaşlar. Hafta sonu bizim kendi kuponumuz da kazandı. Bildiğiniz gibi Telegram ana grubumuzdan, videonun altındaki ana gruptan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şuradan bakalım, hafta sonki kuponumuzu da görelim. Gördüğünüz gibi hafta sonu kazanan kuponumuz da buydu arkadaşlar. Söylediğim gibi hemen şuradan uygulamamıza ya da katıla üye olarak günlük kuponlarımızı görebilirsiniz. Excel grubuna gelmek için de videonun açıklama kısmındaki e, linke tıklayarak bana ulaşabilirsiniz ya da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Katıla buradan, uygulamamızda buradan Play Store'dan indirebilirsiniz. Sizler için yeni oranlar hazırladık. Hemen onları paylaşalım arkadaşlar. Şu an devam eden oranlarımızdan bir tanesi arkadaşlar, cumartesi günü kuponumuzda verdiğimiz Toulouse maçındaki üç buçuk üstünde iki altmış beş ve ilk yarı bir buçuk üstündeki iki kırk dört oranı arkadaşlar. Hem K G var olarak devam ediyor hem de ev sahibi bir buçuk üst olarak devam ediyor arkadaşlar. Gayet güzel bir oran ve gelen bir oran. <clears throat> Gördüğünüz gibi yüzde doksan bir başarıya sahip. Arada bir tane İngiltere Ligi'nde bir maçımız e, K G yok bitmiş. Onun da sebebi büyük ihtimalle Toulouse'la aynı gün olduğu için arkadaşlar. Ama ev sahibi bir buçuk üstü gayet yüksek orandan devam ediyor. Oranımız neydi? Açılış oranları arkadaşlar gazeteden bulabilirsiniz ya da Excel grubunda olan arkadaşlarımız bu oranlara nasıl ulaşıldığını biliyor zaten. Hem de Excel'imizin içinde hazır olarak sizlere sunuluyor. Oranımız neydi? Tekrar hatırlayalım. üç buçuk üstünde iki altmış beş, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki kırk dört olacak arkadaşlar. Açılışlarda bu oranı gördüğümüzde karşılıklı gol var ya da ev sahibi bir buçuk üst oynuyoruz. Şimdi diğer bir oranımıza geçelim. Diğer bir oranımız arkadaşlar Galatasaray Fenerbahçe maçında aslında büyük hata yaparak sizlere iki bir skor vermiştim. Galatasaray'ın kazancı, kazanacağı yönünde. Aslında hata yapmamıştım. Şurada gördüğünüz gibi birden dolayı iki birlik bir skor vermiştim. Aslında baktığım sisteme göre tamamı ters bitti arkadaşlar. Maçların tamamı ters bitti. O yüzden e, sistemdeki e, uzun zamandır video paylaşmamızın da paylaşmamamızın belki bir hatası olabilir. E, bunu telafi edeceğiz. Yalnız bu oran şu anda iki buçuk üst olarak çalışıyor arkadaşlar. Oranımız nedir? üç buçuk üstünde iki elli, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki otuz yedi arkadaşlar. Bu oranı görürseniz iki buçuk üst olarak değerlendirebilirsiniz. Tekrar hatırlatalım. Oranımız neydi?
İlk üç buçuk üstünde iki elli, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki otuz yediyi gördüğünüzde iki buçuk üst şeklinde devam ediyor. Benim bir verme sebebim buradaki iki maçta arkadaşlar. Bir de bir farklı yönden baktığımızda çıkan sonuçtu. Ama maalesef ki iki birlik skorumuz tam tersi bitti. Olabilir böyle şeyler. Bir dahaki maça bakacağız. Şimdi yeni bir oranla devam edelim. Yine arkadaşlar çok güzel bir oran ve sürekli devam eden bir oran. üç buçuk üstünde iki yetmiş beş, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki elli beş arkadaşlar. Notlarınızı alın. üç buçuk üstünde iki yetmiş beş, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki elli beş arkadaşlar. Şimdi ilk yarı bir buçuk alt olarak değerlendirebilirsiniz. Ama hani, e, daha yüksek oran isteyen dostlarımız maçın bir olarak değerlendirebilir. Gördüğünüz gibi sadece, e, toplamda on tane karşılaşmadan iki tanesi farklı bitmiş. yüzde seksen bir başarısı var maç sonucu birin. Ama gördüğünüz gibi ilk yarı bir buçuk altının yüzde yüz bir başarısı var. Yani en son yirmisinde oynanan Aston Villa ve Wolverhampton mücadelesinde bile, e, ilk yarı bir buçuk alt bitmiş iki maçta da. Gördüğünüz gibi burada. E, oranımız neydi? Tekrar hatırlıyoruz. üç buçuk üstünde iki yetmiş beş. İlk yarı bir buçuk üstünde de iki elli beş şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Eğer hazır kuponları da istiyorsanız arkadaşlar uygulamamızı indirebilirsiniz ve katıla, YouTube katıla üye olabilirsiniz. Excel grubu için de açıklama kısmında, internet açıklama kısmında Telegram grubundan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yeni bir oranımıza geçelim. Yine sizlere çok güzel bir oran yakaladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, oranımız üç buçuk üstünde iki seksen, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki elli arkadaşlar. Bu oranları yakaladığınızda son iki günde oynanan yedi karşılaşmada yedi karşılaşmada hem ilk yarı gol hem de karşılıklı gol var bitmiş arkadaşlar. Bu şekilde de devam ediyor. Maçların geneli ilk yarı iki bitmiş ama biz yüzde yüz banko seçenekleri tercih edeceğiz. Oranımız neydi? üç buçuk üstünde iki seksen, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki elli arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka bu oranları bir yerlere not alın arkadaşlar. Excel olmayan arkadaşlarım, çünkü bunları internet üzerinden ya da gazete bayilerinden aldıkları e, gazetelerdeki oranlarla takip etmek zorunda. Bu oranlar açılış oranları arkadaşlar. E, Excel grubu dışındakiler gazetelerden takip edebilirler. Şimdi yeni bir oranımıza daha geçelim.
Harika oranlarla devam ediyoruz ve bu seferki oranımız arkadaşlar üç buçuk üstünde bir doksan altı, ilk yarı bir buçuk üstünde ise bir doksan sekiz arkadaşlar. O yüzden, ee, ne gelmiş bakalım hemen bu oranımız. İlk yarı sıfır beş gol üstü ve karşılıklı gol var arkadaşlar. Bir tane maçımızda sadece burada fire vermiş. iki üç golde de bir maçta fire vermiş. Ama tarihi çok eski, dört beş ay önce. Son zamanlarda ise iki üç gol ve ilk yarı sıfır beş gol üstü şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Ortaya karışık güzel bir video yaptık. Daha çok videonun gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenin, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağı açıklama kısmından Telegram ve Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz Excel için. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen ve lütfen e, katıla ya da uygulamamıza üye olabilirsiniz. Burada sadece hazır günlük bir kupon veriyoruz. Pazar günü kupon vermedik, cumartesi günü verdik ve tek kupon verdik. Kazandık arkadaşlar. Bugün de yine bir tek kuponumuz hazır. Onu şimdi yayınlayacağım. Ortaya karışık videomuzda gayet başarılı oranlar sizlerleydi. Bu son oranı tekrar hatırlatıyorum. üç buçuk üstünde bir doksan altı, ilk yarı bir buçuk üstünde de bir doksan sekizi görürseniz ilk yarı sıfır beş gol üstü ya da iki üç gol şeklinde değerlendirebilirsiniz. Yeni videolarımızda ve yeni kuponlarınızda herkese bol şans diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.